Bu yılın ilk 9 ayında Covid-19 kaynaklı ölümler dahil 339.026 ölüm gerçekleşmiştir. Covid-19 kaynaklı ölümlerin sayısı 8.062'dir. Daha az veya daha fazla değildir. Belediyelerin... Beni dinleyin lütfen. Bulaşıcı hastalık sebebiyle ölüm diye Covid-19 hanesine yazmak yanıltıcıdır.
Her anı tansiyonluydu. Sağlık Bakanı Plan Bütçe Komisyonu'nda konuştu. Vekiller Covid'den ölenlerin sayıları doğru mu? Belediyelerin verileriyle neden uyuşmuyor? Covid aşıları ne zaman gelecek? Soru yağmuruna tuttu.
Çin aşısı. Orada Aralık ayında en az 10 milyon gibi bir aşıyı alabilir olacağız. Pfizer'le ilgili 15 Aralık'tan sonra ruhsat alınabilir. Türkiye'ye verebileceği rakam 1 milyon. Ocak ayından itibaren de yıl içinde 25 milyona kadar.